Böyle bir şey yaptıracak, sonra da bir play gelecek oradan robota. Şimdi bir sakin olmuyorlar çünkü ben daha arabada değilim, çattık kendi. Ah, 45, 45, 45, 45. Akadabine. Otokuzda kuzda o neyin kurası? Ah, debiden yeşil biraz. Akadabine bakalım burada neler var mı? İşte babam. Çattı sürücüsün. Ha. Hadi çay verin? Asıl Google oynadığımı inanamıyorum arkadaşlar. Google'da gittim Wii'yi oynuyorum. De, ya bana sıra de, gelirse boş boşuna butonu basıyorlar. Söndü. Tamam,